Fotoğraf ya da video çekmeye başlamadan önce ilk işiniz telefonunuzun kamerasını temizlemek olmalı. Kirli bir kamera çekimlerinizin netliğini kaybetmesine neden olur. Ve bu da puslu bir fotoğraf veya puslu bir video ortaya çıkmasına sebep olur. Peki ev ya da ofisinizin camları. Onları temizlemeden güzel bir manzara fotoğrafı çekebilir misiniz? Özellikle yüksek ev ya da ofislerde cam temizliği büyük bir sorun. Neyse ki artık bu soruna güzel bir çözüm var. Bu çözümün adı
Hussa W-Bot G T bir Cam temizleme robotu.
Hussa, akıllı ev ve ofis teknolojileriyle hayatınızı kolaylaştıran bir marka. Teknolojiyi sadelik, işlevsellik ve estetikle buluşturuyor. Evler ve ofisler için akıllı çözümler sunarak işleri kolaylaştırıyor.
Hussa W-Bot G T bir
Ofis camları gibi temizlenmesi zor alanlarda hayat kurtarıyor. iki bin sekiz yüz Pascal güçlü emiş gücü sayesinde yüzeye sıkıca tutunur ve kaymadan temizlik yapar. Yalnızca cam değil, aynalar, duşakabinler, fayans gibi yüzeylerde de etkili sonuç veriyor. Uzaktan kumandası ile robotu dilediğiniz gibi yönlendirebilir, üç farklı temizlik modundan birini seçebilirsiniz. Akıllı sınır algılama teknolojisi sayesinde çerçevesiz camlarda bile güvenle çalışıyor. Ayrıca beş metre uzunluğundaki dağcılık sınıfı güvenlik halatı ve dahili bataryası robotu düşmelere karşı koruyor. Hussa evinizde ve ofisinizde hayatı kolaylaştıran çözümler sunuyor. Eğer siz de benim ofiste yaşadığım gibi zor cam temizliği işlerini kolay halletmek istiyorsanız
Hussa W-Bot G T bir.
tam size göre. Fotoğraf ve video çekerken hala kirli bir lensle fotoğraf ve video çeken arkadaşına bu videoyu göndermeyi unutma. Ayrıca böyle bir cam temizleme robotuna ihtiyacın varsa videoyu mutlaka kaydet, ileride lazım olur.